Merhabalar. Bu videoda da sitemize resim eklemeyi göreceğiz. Resim eklemek için image etiketini kullanıyoruz. Image src şöyle yapıyoruz. Ben buraya önceden yazdım. İstediğiniz, eklemek istediğiniz konuyla konuyu buraya yazın. Mesela şunu ekleyelim. Buraya geldikten sonra görüntü bağlantısını görüntü bağlantısını kopyala diyorsunuz. Tekrar I D'nize geliyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. C T R L S dedikten sonra her zaman yaptığımız gibi Open in Default Browser varsayılan tarayıcıda aç diyoruz ve resmimiz burada görünüyor. Bu alt attribute'üne de dilersek, zorunda değiliz. Bunun ne olduğuyla alakalı ne olduğuyla alakalı bilgi yazıyoruz. Bu futbolla alakalı bir fotoğraf. İşte ne bileyim, buraya işte Tarkan eklediniz. Buraya Tarkan yazıyorsunuz. Örnek. Şimdi internetten ekle, ekledik. Bir de kendi cihazımızdan ekleyelim. Bir de kendi cihazımızdan ekleyelim. Kendi cihazımızdan resim eklemek için de içinde çalışmış olduğumuz klasörün içerisine istediğimiz bir fotoğrafı kopyalıyoruz. Sonra o klasörün içine geliyoruz. Yine aynı internetten yüklediğimiz gibi kopyala diyoruz. Sonra yine I D'mizin içine gelip buraya paste, yapıştır diyoruz. C T R L S dedikten sonra açıyoruz sayfamızı. Yeniledikten sonra işte e, bizim istediğimiz, bizim cihazımızdaki resim sitemize yüklenmiş oluyor. Şimdi görüldüğü üzere burada e, bu resim sayfayı kaplamış durumda. Fazla büyük. Bunun için de buraya gelip genişlik e, dört yüz diyelim.
Width attribute ile de yine bunu ayarladıktan sonra yine C T R L S diyoruz. Genişlik ve yükseklik ayarlarını yaptıktan sonra height ve width attributeleriyle tekrar sayfamıza gelip yeniliyoruz. Bu şekilde oluyor. Şimdi bunu bir de komple şeyimizde görelim. Çalışma sayfamızda görelim. Kopyalayalım. Hatta şuraya gelelim. Paste diyelim. C T R L S, evet. Varsayılan tarayıcıda aç. İşte bu videoda bu kadar. Hoşça kalın.